İstedim ve Titan Team'ini etkisiz hale getirdiler. Önümde Asyolardan başka hiç kimse kalmadı. Ha ha ha. Sen öyle san. Beni özledin mi? Ulan seni buraya getiren neden kameraman? Biliyorsun yakın dostlarımı asla yalnız bırakmam. Zaten sen hep bilirsin. O benim kardeşlerim. Bence abilerin desen daha iyi olur. Çünkü senden ikisi de daha güçlü. Önceden öyleydi. Şimdi hiç öyle zannetmiyorum. Çentikle kendine vurdurtmak. Çok acı. Bu kavganın sebebi ne? Sen söyle. Yenilgiyi onurla kabul et. Hala varsa peki. Sen unuttun mu? Ne kadar iyi zamanlar geçirdiğimizi. İyi değil kötüydü ama dünyada en güçlü benim. Anlıyor musun? Havlamayı bırak ve benimle dövüş. Seni yanımda istiyorum eski. Yaşıyorsun, seninle öldürmek, seninle savaşmak istemiyorum. Seni yanımda istiyorum. Arkadaşlarım panikledikten sonra sana katılır mıyım? Gel buraya. Hayır, Titan kameraman. Çabuk. Titan kameraman. İyi misin? Kötüyüm. Git. Titan kameraman. İzlemek daha mantıklı. Yoksa bir bombaya da kamera kafam patlayacak. Haklı olabilirsin. Var mı öyle bir yağma? Tabii ki de yok. Çıkamadım. Parazitini çıkartıyor. İkisini parazitini çıkarttım. Var galiba. Iska.
Beni o ekranlarla yenemezsiniz. Eski ekranlarınızı bana karşı kullanmayı denemeyin bile. Oh. Yanlışlıkla düştüm. Hayır, iki titanı da yok ediyor demeyin bana lütfen. Lütfen. İki titanı da yok ediyor deme. Git. Burada kalmam daha mantıklı. Yoksa öleceğim. Sizi yok etmeyin. Bana minik ben nasıl almaya çalışıyor şu alttan ya. Bye.